Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığımız LGS kapsamında merkezi sınava katılacak adaylar için Nisan ayı örnek soru kitapçığı yayınladı. Yani LGS'ye girecek öğrencilerimiz için bildiğiniz gibi bazı aylarda örnek sorular Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yayınlanıyordu ve Nisan ayı örnek sorular da an itibariyle yayınlandı arkadaşlar. Hemen içeriğine bakalım. Evet, liselere geçiş sistemi kapsamında sınavla öğrenci alacak orta öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik sunulan 5. soru paketi öğrencilerin kullanımına sunuldu. Nisan ayı örnek soruları ile beraber bugüne kadar 1060 örnek soru 8. sınıf öğrencilerin erişimine açılmış oldu. Arkadaşlar, bu sorular niye önemli? Çünkü LGS sınavında çıkabilecek soru tarzlarına benzer soru tarzları var. Yani sizler örnek soruları çözdüğünüzde aslında bir nevi LGS sınavındaki soru tarzlarına alışmış oluyorsunuz. Onun için ben LGS sınavına girecek öğrenciler için örnek soruların çok çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben açıklamalar kısmına hem sayısal bölüm örnek sorularının linkini hem de sözel bölüm örnek sorularının linkini bırakacağım. Aynı zamanda cevaplar da mevcut arkadaşlar. Cevap anahtarları da en son sayfada. Oradan da cevap anahtarlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. LGS ile alakalı tüm gelişmeleri hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız LGS sınavı ile alakalı her türlü son dakika haberlerine hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz. Bildiğiniz gibi dün Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk canlı yayındaydı ve LGS sınavının ertelenip ertelenmeyeceği ile alakalı bir soru soruldu. Ve Milli Eğitim Bakanımız şu an için LGS sınavının ertelenmeyeceğini, zamanında yapılacağını söyledi. Tabii ki önümüzdeki süreç ne getirir bunu bilemeyiz arkadaşlar. Onun için sınavların şu an ertelenme ihtimali çok düşük, çok düşük tarihinde yapılacak. Ama önümüzdeki süreçte vaka artışı veya çok daha kötü durumlar olursa, inşallah olmaz, biz de istemiyoruz ama olursa sınavların ertelenmesi konuşulabilir. Bunun için lütfen sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak en hızlı, en doğru haberlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.